Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün cumartesi gününe özel nefis bol biberli, domatesli, soğanlı kavuruyorum. Birazdan güzelce piştikten sonra üzerine yumurta kıracağım. Bol acılı, acı sevmiyorsanız hafif bir acı pul biber atabilirsiniz. Ayrıca kahvaltımızın yanına gevrek, susamlı poğaça ve beyaz peynirimiz, balımız, çilek reçelimiz, şöyle güzel çilek reçelim ve şöyle zeytinli yeşillik tabağı. Sizlere de güzel bir fikir olsun diye gösteriyorum. Bir de şöyle çıtır gevrek ve susamlı kaşarlı poğaçalar. Bu lezzetli menüyü siz de yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Bu sefer bol biberli soğanlı olsun istedim. Domatesli. Sebzesi bol olsun istediğim için yumurtayı fazla kırmıyorum. Yine tercih size kalmış. Evet, bu lezzetli menemenimiz de olduktan sonra artık sofrayı kurmaya gidebilirim. Gevrek dışında evdeki eldeki malzemelerle sizlere sade, leziz, güzel bir menü hazırladım. Sizlere de kahvaltılarınıza, çay saatlerinize güzel bir fikir olsun. Huzurlu, bereketli sofralar sizin olsun. Evet, sizlere güzel bir fikir olsun diye toplu bir kez gösteriyorum. Lezzetli menemenim, acılı, kaşarlı susamlı poğaçam, çıtır gevreğim, peynirimiz, çilek reçeli, bal ve de böyle roka dereotuyla süslenmiş, naneyle süslenmiş zeytin tabağı. Sizlere de güzel bir fikir olsun. Herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen emek için Evde Yemek kanalına gelip abone olmadan çıkmayınız. Abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Yanında bir de demlenmiş çayla. Demlenmiş çay olmazsa olmazımız. Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalında tekrardan görüşmek üzere.